Wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Kadıköy'de oynanan bir derbiden daha Fenerbahçe mağlubiyetle ayrılmış oldu. Fenerbahçe Kadıköy'de bu sezon derbi kazanamadı. İki ezeli rakibine, birisi Galatasaray'a üç sıfır, birisi Beşiktaş'a dört iki olmak üzere mağlup olmayı başardık. Zoru başardık. elli dördüncü dakikada iki sıfır öne geçmemiz gereken maçta penaltı kaçırınca bedelini ödüyorsun. Bu sezon artık hesap vakti gelmesi gereken zamanlardan bir tanesindeyiz. Yönetiminden Jesus'una, oyuncularına herkesin hesap vermesi gerekiyor. Şampiyonluk için son dokuz maç demiştik. Hem oyunu konuşacağız hem de sezonun geldiği akıbeti konuşmaya çalışacağız. Hepinize şimdiden keyifli ne kadar olabiliyorsa seyirler diyerek golvar nokta com'dan bahsedelim. Hepinizin bildiği üzere golvar nokta com'da haber editörlüğü yapmaktayız. golvar nokta com son dakika spor haberlerimizin günlük iddia tahminlerimizin ve köşe yazılarımızı bulundurduğumuz sitemiz, sitemizin linki açıklamalarda mevcut diyerek videoya geçelim. Fenerbahçe için dokuz maç dedik. Şampiyonluk kodlamamız gerekiyor dedik. Şampiyonluk parolasıyla dokuz maça çıkmamız gerekiyor dedik. Ancak bunun karşılığı artık şampiyonluk virajına girdiğimiz dönemde Fenerbahçe'nin herhangi bir gol kaçırmaya, herhangi bir puan kaybetmeye kredisi yok demek aslında. Fenerbahçeli futbolcular yüzde yüz değil yüzde iki yüzüyle, üç yüzüyle oynayacak. Fenerbahçe teknik direktörü hata yapmayacak, inatlarını bırakacak. Fenerbahçe yönetimi de buna bağlı olarak gerek özel olarak prim verecek maçlara, oyuncularını teşvik edecek, gerek maaşlarını dün yatıracak, maç öncesinde yatıracak, herkesi memnun etmesi gereken bir dönemin içerisindeydik. Üstüne düşeni tek yapan taraftardı. Dün yetmiş beş dakika boyunca Fenerbahçe üç bir geri düşene kadar taraftar elinden gelen tüm desteği yaptı. Takım buna cevap verdiği dakikalar oldu, veremediği dakikalar oldu. Şimdi Jesus'la başlayalım. Jorge Jesus üçlü inadı, sevdası, kendi doğrusunda diretmesi. Yani Jorge Jesus aptal bir teknik direktör olduğunu düşünmüyorum. Yani bu zamana kadar Fenerbahçe Galatasaray derbisinden sonra yedi tane maça çıktı. yirmi bir puanın tamını tamına on dokuzunu aldı. Hepsine dörtlü oynadı. Fenerbahçe'nin üçlü oynadığı büyük maçlara bakacak olursak Galatasaray kaybettik. Beşiktaş deplasman berabere kaldık. Trabzon deplasman kaybettik, mağlup olduk. İçeride Başakşehir maçı yirmi beş metreden Rossi attı. Sevilla maçları. Yani Fenerbahçe Jorge Jesus'ta büyük maç gördüğü zaman üçlü oynama sevdasından, inadından aslında sezonu dahi kaybetmiş olabilir. Jesus bunu görmüyor mu? Dörtlü oynadığı zaman takım daha üretken, daha çok pozisyona giriyorsun. Evet. Hoca bunu görmüyor mu? Bence derdi şu: ben üçlü ile de kazanabilirim. Benim doğrum bu. Ben bu Bu da bir takıntıdır aslında. Yani bu inatta ısrar etmek. Çünkü ben dörtlüyle kazanabileceğimize inandığım maçı üçlüyle çıkıp benim doğrumla kazanacağız demesi bir inattır, bir takıntıdır. Hoca da bunda ısrar etmeye devam ediyor. Devam ettiği müddetçe de biz böyle şampiyonluk yolunda çok büyük yaralar almaya devam edeceğiz. Bundan sonra zaten şampiyonluk işi tamamıyla Galatasaray'a kalmış durumda oldu. Fenerbahçe açısından da üçlü bir sezonu heba etmiş diyebiliriz. Heba etti, edecek veya diyebiliriz. Çünkü Beşiktaş maçını da geç. Galatasaray maçını üçlü çıkmasan yensen Galatasaray'ı şu anda altı puan olan fark yendiğinde sıfır olacak. Yani bir yandan dörtlüyle her şey iyi giderken, takır takır üretirken üçlüye dönme sevdası, takıntısı, üçlünün önüne ısrarla Arao koymak, İsmail'in oynadığı çok iyi top olmasına rağmen kesik yemesi Arao yüzünden. Yani Benfica'da son döneminde Julian Weigl ısrarı vardı üçlünün önünde. Kendisini sezonu kaybettirmişti. Fenerbahçe'de üçlü ve önündeki Arao ısrarı yine sezonu kaybetmiştir, kaybettirmiş olabilir. Fenerbahçe için esnek olduğunu düşündüğüm Jorge Jesus kendince daha kolay olduğunu düşündüğü maçlar dörtlü başlıyor. Kendince daha zor olduğunu düşündüğü maçlarda üçlü başlıyor. E bir şeyi ne kadar yaparsan, hepsinde hatalıysan, sonuç olarak hepsinde yanlışsan artık bir yerden sonra da ipin ucu kaçıyor. Bu işin tabii buraya kadar konuştuğumuz kısmı işin Jorge Jesus tarafı. Yani hocanın totalde genel anlamda baktığın zaman belki sezon bittiğinde bir tane Ziraat Türkiye Kupası eklediği zaman fena bir kariyer, fena bir sezon geçirmiş belki demezsin. Ama bu işin Jesus'luk kısmı, yani üçlü ısrarıyla sezonu heba etmesi. Bir de Ali Koç tarafı var. Fenerbahçe evet anahtar teslim bir teknik direktör getirdi. Fenerbahçe anahtar teslim teknik direktör demek hocanın her istediğini yapmak ise hocanın birinci, ikinci tercihleri alınmalıydı. Yani William Carvalho'nun bugün açıklaması var. William Carvalho diyor ki ben Fenerbahçe'ye gidiyordum, valizlerimi toplamıştım. Son anda transferimden vazgeçildi. E William Carvalho Arao'dan daha çok isteniyordu. Hoca Ali Koç Fenerbahçe için maliyet hesabı ufak yerlerde maliyet hesabı yapıp hocanın üçüncü, dördüncü tercihlerini alıyorsa burada anahtar teslimde de sorgulama başlıyor. Veya Fenerbahçe için devre arasında Lucas Moura yıllık beş milyon euro çok para ya deyip Moura almazsa Fenerbahçe altı buçuk altı milyon euroya Oosterwolde alıp dört milyon euroya Samet Akaydın alıp beş milyon euro Lucas Moura'ya gelince pahalı gelirse Fenerbahçe yönetimine Fenerbahçe'nin ön tarafında da kalitesizlik başlar. Ali Koç bu sezondan en nihayetinde diğer sezonlar kadar tabii ki sorumlu değildir. Jesus çünkü bu sezonun ana sorumlusu ama Ali Koç'un da harcayacağı sekizinci dokuzuncu hoca oluyor artık. Sezon başında İsmail Kartal dursaydı kalsaydı gibi birçok cümleler daha da ileride gelecekte de söylenecek ama Ali Koç kendi ağzından demişti ki biz Jesus'la yirmi sekiz Aralık'ta görüştük. yirmi sekiz Aralık'tan beri ısrarla Jesus'la görüşüyorduk demişti Ali Koç. Ali Koç gibi birisi, Ali Koç kibrinde, egosunda Fenerbahçe'yi kendi menfaatlerin önünde göremeyen, Fenerbahçe için kendi inadından vazgeçemeyen birisi Fenerbahçe için de Ali Koç İsmail Kartal ile çalışırdı diyemiyorum. İsmail Kartal'ı da yani çok ufak hatırlayacak olursak sezon başında basın toplantısına yalnız gönderdi. İsmail Kartal varken Kenan Koçak'tan makas aldığı dönemler vesaire. İsmail Kartal transfer istedi. Ozan Tufan'ı geri çağırdı. İsmail Kartal Mesut'u kadro dışı bırakmayalım kullanmak istiyorum dedi. Hayır dedi, Mesut'u gönderdi Ali Koç vesaire vesaire. Ali Koç kibrinde, Ali Koç gibi büyük kendince iş adamları kendi kalibresinde insanlar istiyor. Açıkçası şunu istiyor Ali Koç. Benim hocam çalışma arkadaşım, hocam değil, benim çalışma arkadaşım şarap gurmesi olsun, balık gurmesi olsun, benle beraber alkol içebilsin, benle beraber İngilizce konuşabilsin. Yani Ali Koç bunları yapamayanları hor görden, hor gören bir insan. O yüzden İsmail Kartal kalsaydı malsaydı Ali Koç kendi Tutmadı İsmail Kartal'ı. Zamanında Fenerbahçe taraftarı Aykut Kocaman'a istifa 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 derken Aziz Yıldırım çıkıp demişti ki cehennem buz tutana kadar Aykut Kocaman demişti. Burada refleksi camia gösterir. Bu işin Fenerbahçe'de yönetim ve Jesus kısmıydı. Çünkü yönetimin artık daha fazla Fenerbahçe'de, yani yönetim Fenerbahçe'nin tüm büyük kimliğini elinden almış oldu. Fenerbahçe Galatasaray'a maç kaybediyor. Fenerbahçe'den bir tane istifa gelmiyor. Bunu Ali Koç istifa diye burada iki buçuk yıldır falan belki söylüyoruz. Burada sadece Ali Koç istifa değil. Fenerbahçe bir tane yöneticisi istifa etmiyor. Bir tane Fenerbahçe yöneticisi bedel ödemiyor. Bir tane kadro dışı gelmiyor. Bir tane ani radikal bir karar öfke patlamasıyla çıkmıyor ve bu Fenerbahçe'nin tüm büyük takım kimliğini, büyük kulüp kimliğini elinden almış durumda. Fenerbahçe başarısızlıklara alışılmış bir camia oldu. Başarısızlık olduğu zaman bedel ödetemeyen, cezasını kesemeyen, sorgulatmayan şimdi Fenerbahçe kulübü yöneticileri iki gün kırk sekiz saat otururlar, kulaklarının üstüne yatarlar, uyurlar, bir sessizliğe gömülürler. Fenerbahçe admini de çıkar iki gün sonra Kayserispor maçı hazırlıklarımıza başladık diye tweet atar. Hayat devam eder. Burada Fenerbahçe taraftarını bu duruma alıştırıldığı için Fenerbahçe taraftarı da eskiden böyle durumlarda ortalığı ayağa kaldırır, kıyameti koparır, yangın yapar. Gerekirse bir tane bedel Fenerbahçe taraftarı ödetirdi. Ama biz de artık buna alışmış konumdayız. Biz de buna alıştırdılar. Bunlar işin yönetim ve Jesus kısımları. Bir de oyuncu kısmı var. Şimdi Fenerbahçe için bu sezon çok kez kırılma anlarına geldi. Kırılma dakikaları, kırılma pozisyonlarına geldi. Burada ise Fenerbahçe bunları değerlendiremedi. Enner Valencia Fenerbahçe'de yirmi beş tane, yirmi altı tane gol attı. Alex'in rekorunu egale etti, edecek. Gol kralı olacak sezon sonunda Enner Valencia. Enner Valencia Fenerbahçe'de Fenerbahçe'nin plasesi olması gereken santrafor. Fenerbahçe'nin bir tane gözü kapalı maç çözebilen yıldızı olmalı. Fenerbahçe için her zaman altı aydır, yedi aydır geçen yaz transfer döneminden beri bahsettiğimiz şey kalite. Fenerbahçe'nin dün oyunda ön tarafta bir tane kaliteli futbolcusu vardı. O da Arda. üç tane pozisyona soktu zaten Fenerbahçe'yi. Maçı aldırıyordu zaten. Bir tane penaltıyı kendi aldırdı. Bir tane daha kaliteli futbolcusu olsa Fenerbahçe'nin Fenerbahçe maçı zaten kopartmıştı. Ama Enner Valencia gibi attığından çok kaçıran bir futbolcusu olduğu zaman önünde elli dördüncü dakika yaptığı penaltı, penaltıyı kaçırması değil mesele. elli dördüncü dakika önünde yirmi beş otuz metrelik alan var. Topu sürebilecek üç dört saniyen var ve kimse yok. Enner Valencia penaltı aldırmamalı orada. Enner Valencia gol yapmalı. Rakip on kişi kalmış. Fenerbahçe penaltı kazanmış ve Valencia penaltıyı kaçırıyor. En nihayetinde penaltı kaçar. Valencia çok attı, çok kaçırdı. Böyle sezonu öyle bir sezon geçiriyor penaltı noktasında ama orada karşı karşıya kalmışsan tavana asacaksın onu. Çünkü aynısından bir tane daha geldi. Dakika daha yirmi altı. Yine Arda, yine Valencia'yı karşı karşıya bıraktı. Gitti Mert'in üstüne vurdu, sol tarafa vurdu, sağa bırakmadı. Nereye olduğu fark etmez. Enner Valencia kırılma anlarında bu sezon böyle çok kez Fenerbahçe maç kaybetti. Hatta yeri geldi sezon kaybetti. Sevilla deplasmanında King kaçırdı iki tane. Sevilla'da içeride Kadıköy'de bir sıfırdan sonra penaltının ardından Enner Valencia yine yüzde yüz kaldı.
Ya Fenerbahçe yüzde yüz kaldığı pozisyonları, Fenerbahçe pozisyona girdiği zaman atamayacağı futbolcularla bu kalitesizlikle devam ettiği müddetçe Fenerbahçe her böyle anlarda bu baskının altında ezilecek. Bazı futbolcuların maaşları çok yüksek olur. dört milyon eurolar, beş milyon eurolar alırlar, altı milyon eurolar alırlar. Böyle anlar için alırlar. Kırılma anları geldiğinde onları yapabilmesi için. Neden? Çünkü o adam zaten o maaşın baskısıyla oynayabilen bir futbolcu. Fenerbahçe uzunca zamandır böyle futbolculardan uzak durmaya çalışıyor. Böyle yıldız, çok yıllık maaş alan futbolcusu olmasın. Olmayınca işte senin elinde Valencia King oluyor, Pedro oluyor. Bunlar da senin kırılma anlarında sana destek olamıyorlar. Mauro Icardi böyle karşılaştırma yapmayı sevmem. Icardi'nin aldırdığı dokuz puan var. Attığı dokuz tane gol var. Bir Beşiktaş derbisi aldırdı. Icardi iki tane gol attı. Bir Antalyaspor maçı aldırdı. Maç sıfır sıfır iken kafa golü attı. Bir tane de Ümraniye maçı aldırdı. Maç bir bir iken kafa golü attı. Attığı goller boş kale, attığı goller penaltı. Bunlardan ziyade attığı goller olmayan pozisyondan ekstra çıkarttı. Fenerbahçe bu sezon olmayan pozisyondan kaç kez gol çıkarttı? Fenerbahçe olanı harcıyor. Enner Valencia yirmi beş tane attı çünkü Enner Valencia elli tane pozisyona girdi. Burada suç Valencia'da da değil. Fenerbahçe'yi Valencia'ya mahkum bırakanlarda. Fenerbahçe'yi Valencia'ya muhtaç bırakanlarda. Fenerbahçe'nin bir tane Musa Dembele'si, bir tane Luis Muriel'i olduğu takdirde Valencia'nın arkadan getirip atacağı on tane on iki tane gol ekstrası olur işin. Valencia karşı karşıya kalıyor. Kim güveniyor Fenerbahçe maçı alacak diye. Yani yirmi dördü şampiyonluk maçı dedik. Bundan sonraki her maç için şampiyonluk maçı dedik. yirmi beşinci dakika karşı karşıya kalıyorsun. Arda seni karşı karşıya bırakmış. otuz metre alanın var. İkinci devre elli dördüncü dakika karşı karşıya bırakıyor Arda seni. otuz metre alanın var. İkisini de kaçırıyorsun. Birinde penaltı yapılıyor, bir tanesini Mert'in üstüne vuruyorsun. Ya bu ortamda kırılma anlarında yapamadıkça kaçıracaksın, eleneceksin veya şampiyonluğu kaybedeceksin. Fenerbahçe'de de durum bundan ibaret. Bu kalitesizlik sezonu heba etmeye yetti. Milletin kanadında biz altı aydır yedi aydır kanatta Rossi mi oynasın İrfan mı oynasın? Rossi mi oynasın İrfan mı oynasın kavgası veriyoruz. Bir tarafın kanadı Rashica Kerem, Zaniolo aldılar devre arasında. Bir tarafın kanadı Ghezzal'dı sezon başında. Ghezzal N'Koudou'yken Redmond aldılar. Ondan sonra Cenk'i kanada atayım, Aboubakar alayım forveti dediler. Bugün o Redmond maç çözdü. Zaniolo o maç çözdü. Rashica maç çözdü. Kerem Fenerbahçe maçını aldı. Ali Koç geldiğinden beri Fenerbahçe'nin aldığı tek kanat futbolcusu, adam akıllı kanat futbolcusu, maç alabilecek Diego Perotti'ydi. O da sakattı zaten. Ya sezon Süper Lig'de kanatların üzerinden yürüdü. İşte Quaresma'sı olanın, Feghouli'si olanın iki bin on dört Fenerbahçe şampiyonluğa döndüğünde kanatlarında Musa Sow ve Emenike'yi oynatan, Kuyt'ı oynatan, skor katkısı alabileceği kanatların üzerinden yürüyen bir oyun varken sen kaliteli kanat almıyorsun bizleri. Rossi papatya falı gibi oynasın. Rossi bize maç alsın. İrfan Can Kahveci umuyorum o gün iyi oynar. Umuyorum o gün keyfi yerindedir. İrfan Can Kahveci'nin keyfine bakıyorsun. Fenerbahçe'de sonuçta sezon kaybediyor.
Giden yıllar bizden oluyor. Zaten oradaki yöneticiler, teknik direktörler, oyuncular hepsi gelip geçici. Üzülen biz oluyoruz sonuçta. Bunun değişmesi için Fenerbahçe'nin de gerçekten en iyisini talep etmesi gerekiyor. Bunun dışında maçla ilgili en önemli iş Arda'ydı. Arda Güler Fenerbahçe'nin on numarası olduğunu Fenerbahçe hissettirdi. Arda Güler varken hayalini kurabileceğimiz her şey en üst seviyede. Arda bugünkü Beşiktaş maçına çok büyük ağırlık koydu. Maç içerisinde domine edebiliyor maçı. dört tane ilk devrede şut pası var. üç tane çalımı var. Kilit pası var. Penaltı aldırdı. üç tane asisti var Arda'nın. Birinde Valencia penaltı aldırdı. Birinde Valencia'yı karşı karşıya bıraktı. Bir tanesi de kendi penaltı aldırdı. Bir maça zaten ne kadar domine edebilirsin? Bir maça ne kadar ağırlık koyabilirsin? İlk on dakika nazar çıkarttı kardeşim orada. Pas verirken hatalı pas verdi. Çalıma girdi. Ekstra bir şeyler yapmaya çalıştı. Beceremedi. on dakikadan sonra üstünden o baskıyı bir attı. Al ver al ver. Oyunu okudu. Sürklase etti Beşiktaş'ı. Attırdı, aldırdı penaltı orada. Onur'un üstünden attı, gitti, yatırdı, kaldırdı, yatırdı, kaldırdı. Fenerbahçe'nin bir süperstarı var. Arda varken Fenerbahçe her şeyin hayalini kurabilecek seviyede. Ve Arda üzerine de Fenerbahçe hayaller kurmalı. Nasıl Daum Alex'i oynattıysa Fenerbahçe'de de gelecek sezonda bu yönetim kalır mı, bu hoca kalır mı bilmiyorum ama Fenerbahçe'de gelecek sezonda kırk maç oynanacaksa sakatlı olmadığı sürece Arda kırk maç on bir oynamalı. Arda böyle bir futbolcu. Arda'nın yedek kalması değil Jesus, Pep Guardiola olsa da yani imkansız olması gereken bir şey olmalı. Arda bu kadar da büyük bir futbolcu. Bugün itibariyle Fenerbahçe şampiyonluğa havlu atmış mıdır? Jesus bu işin bedelini ödeyecek en başta. Sonra da Ali Koç. Sezon sonu geldiğinde Ali Koç'un bir yılı olacak. Yani Ali Koç bugün pılını pırtını toplayıp gitmelidir. Jesus bu işlerden sonra pılını pırtını toplayıp gitmelidir ama en nihayetinde Jesus'un zaten iki aylık sözleşmesi var. Jesus zaten Mayıs'ta gidiyor. Bizim derdimiz burada Ali Koç olmalı. Jesus Mayıs'ta gidiyor. Fenerbahçe'de bundan sonra hiçbir şeyi bırakmadan yoluna devam etmek zorunda. Bunu taraftar biz bırakırız. Biz bıraktık. Galatasaray derbide kaybettiğimiz zaman bıraktık. Trabzon deplasmanında liderlik verdiğimiz zaman bıraktık. Fenerbahçe taraftarı bırakar. Çünkü taraftar bugünü düşünür. Bugünün hissiyatıyla konuşur. Bugünün öfkesiyle konuşuyorum ben de. Ama yarın Galatasaray Kayseri'ye mağlup olur. Yine ümitlenirsin. Galatasaray Beşiktaş deplasmanına gidecek dersin. Yine fiksür hesabı yaparsın. Fenerbahçe bırakır taraftarı ama Fenerbahçe yönetimi, oyuncuları ve teknik ekibi bu taraftara tekrar onlar inandırmak zorunda. Şurada şunun şurasında sekiz hafta kaldı. Kendimizce sabrediyoruz. Bu sekiz hafta içerisinde daha türlü türlü kepazelikler yaşatabilirler bize. Allah'tan başka Kadıköy derbisi yok. Türlü türlü kepazelikler yaşatılabilir. Bu süreçte Jesus iki ayını tamamladıktan sonra vedalaşırsın. Ali Koç'la mümkün mertebe şu an ama gerekirse iki ay sonra olağanüstü kongre kararı almak zorunda Ali Koç. Ve Fenerbahçe'ye başkan olmak isteyen adaylar. Fenerbahçe Ali Koç korkmasın. Fenerbahçe başkansız kalmaz. Ali Koç için çünkü Ali Koç şunu yediremiyor kendine. Fenerbahçe tarihinin en başarısız başkanı. Aziz Yıldırım kendisine seni taraftarla göndereceğim demişti. Yediremiyor bunları. En başarısız, en beceriksiz başkan olmayı yediremiyor kendisine. En büyük problemi bu. Ne kadar yediremese de, bu cümle ne kadar onun damarına bassa da Fenerbahçe tarihinin en başarısız, en beceriksiz başkanı Ali Koç. Derbi serilerini bitirdi, milyonlarca lira para harcadı, Transferler yaptı, şampiyon yapamadı. Avrupa'ya Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi'ne götüremedi. sekiz dokuz tane hoca getirdi. Kadıköy'de vermediği derbi kalmadı. Sayabil- sayamayacağımız kadar büyük rezilliği, kepazeliği var Fenerbahçe'nin Ali Koç'ta. Evet, en başarısızı bu. Fenerbahçe için gelecekte başkan olmak isteyenler ise Fenerbahçe bu sezonu tamamladığı dakika ben Fenerbahçe'ye adayım demek zorunda. Fenerbahçe Ali Koç aday olurken sezon bitti, Ali Koç ben aday olacağım dedi. Sonraki bir sezon Fenerbahçe on beş bin kişiye falan oynadı. Ali Koç adaydı. Herkes Ali Koç'un gelmesini bekliyordu. Saranmış, Mehmet Ali Aydınlar'mış, Ferit Şahenk'miş, Murat Ülker'miş. Kim olacaksa Aziz Yıldırım ekibinden bir tanesi hiç fark etmez. beş altı aday kim olacaksa yani herkes iyiyken aday olabilir. Fenerbahçe'de güneş varken, yollar ışıklıyken herkes aday olabilir. İşler kötüyken taşın altına bir tanesi elini koyacak. Ne gibi? Ali Koç ile ticari ilişkileriniz var diye aday olmaya korkuyorsanız yarın bir gün Fenerbahçe menfaatlerinden çok kendi menfaatinizi düşünürsünüz. Herkes adaylık çağrısı yapmalı. Ünlüler Ali Koç istifa diyorlar. Fenerbahçe için büyük siyasetçiler Ali Koç istifa diyecekler desinler. Fenerbahçe başka Fenerbahçe yok ve bu Ali Koç ve yönetiminden kurtulmamız gerekiyor. Bu kadar basit. Yeri gelecek aday olacak başkanlar çığırtkanlık yapacak. Yeri gelecek ünlüler yapacak, yeri gelecek taraftar yapacak. Giden bizden gidiyor çünkü. Giden Fenerbahçe'den gidiyor. Biz Ali Koç'un şımarıklığına tahammül edebilecek seviyede bir taraftar değildik. Ali Koç bunu istiyor. Değiliz, olmayacağız da. Fenerbahçe Ali Koç'un gerçekten babasının çiftliği değil. Bununla beraber aynı şekilde Jorge Jesus'un da inatlarıyla heba edebileceği bir kulüp biz değiliz. Fenerbahçe için durum bundan ibaret. Bundan sonraki süreç için bu hafta içi Ziraat Türkiye Kupa maçımız var. Herkes Ziraat Türkiye Kupası. Şu anda zaten Fenerbahçe'de ben de taraftar olarak bir şey kaybedildi mi her şey kaybedilsin istiyoruz ama öyle değil. Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası maçını çıkıp kazanmak zorunda. Bu kulüp yıllar sonra bir tane teneke almak zorunda. Ziraat Türkiye Kupası'nı sonuna kadar kazanmak zorundasınız. O kupayı da almak zorundasınız. Finalde Fenerbahçe Galatasaray gelir. O zaman yenersin. Belki sezonun şerefini kurtarırsınız. Sonuna kadar gitmek zorundasınız. Ligde biz havlu atarız, siz havlu atmayacaksınız. Sonuna kadar gitmek zorundasınız. Yine Galatasaray'ın mağlubiyetini bekleyeceksiniz. Galatasaray Beşiktaş deplasmana gidiyor diye siz hesap yapacaksınız. altı puan var. Şöyle düşünebilirsiniz. Şöyle düşünebilir insanlar. altı puan fark var. Galatasaray geçen hafta Konya'yı yenseydi, biz bu hafta Beşiktaş'ı yenseydik hala devam ediyordu. Gerekirse bu şekilde devam edilecek. Bu psikolojiye girilecek. Ama Fenerbahçe bugün Beşiktaş'a kaybetti diye biz havlu atarken, taraftar atarken yönetim, teknik ekip ve oyuncu bazında havlu atamaz. Herkes aynı şekilde, aynı ciddiyetle, aynı konsantrasyonla oynamak zorunda. Bugün elli dördüncü dakikada iki sıfır yapabileceğin maçta rakibin on kişi kalmışken bir sıfırda öndeyken dakika seksen küsürde dört bir geri düşüyorsan bu rezilliğin bir açıklaması yoktur. Bu sezonu da öyle aa zaten sezon elden kaçtı, biz rezil olduk, kepaze olduk, Kadıköy'de derbileri kaybettik, Beşiktaş biz dört bir yendi, o zaman havlumuzu atalım, çekilelim, tatillerimize gidelim, sarı kartlarımızı alalım değil. Ferdi ciddiyetinde, Arda ciddiyetinde oynayacaksınız. Herkes Fenerbahçe yönetiminin, hocasının derhal istifasını istemekle beraber sezon sonu zaten Jesus gidiyor. Ali Koç için de sezon sonu hesap vakti, olağanüstü kongre vakti olmalı. Bir sezonda Ali Koç'a tahammül edebilecek düzeyde değiliz. Oyuncular da sezon sonuna kadar mecburen Yani ya isterlerse ya da istemezlerse mecburen bu maçları oynayıp bu ciddiyette sonuna kadar götürmek zorundalar. Bu işi nefe taşırlar taşımazlar, orada kaybedelim gerekirse. Nefe üç puan farkla gidelim. De, diyelim ki üç sıfır yenersek biz şampiyon olabiliyoruz. Yenemeyelim ama bu işi oraya taşıyacaksınız. Bir şekilde bu işi oraya taşıy- taşımak zorundasınız. Bu sezonun şerefini bundan sonra aynı ciddiyette mücadele eden futbolcular, yönetim, teknik ekip kurtarmak zorundadır. Fenerbahçe Beşiktaş maçıyla alakalı tüm yorumlarımız bu şekilde. Ee, Adana Demir Galatasaray'dan puan alsaydı biz Beşiktaş'ı yenseydik bambaşka olacaktı. Sen bugün Beşiktaş'ı yensen yine psikolojiyi alıp baskıyı arttıracaktın. Yapamadın, yapamıyorsun. Derbi mağlubiyetleriyle devam ediyorsun. Derbi fobisini oluşturan Jesus'a da, Ali Koç'a da, tüm serileri bitiren Ali Koç'a da, yirmi bir tane maçın ardından Şenol Güneş'e Kadıköy'de maç veren Ali Koç'a da tebrik ve teşekkürlerimize daha da diyebilecek bir şeyimiz yok. Arda'dan, Ferdi'den Allah razı olsun, hepsiyle gurur duyuyoruz. Kendi adıma söyleyebileceklerim bu kadar deyip videoyu noktalandırıyoruz.